dokuz tane kıvrımlı kolu ve kahverengi dikenli tüylerle kaplı olan koca karı güvesi tırtılı diğer tırtıllara benzemez. Tüylü görünümü sebebiyle bu tırtıla tembel maymun lakabı verilmiştir. Bu tuhaf böcek gölgeli ağaçlarını ve süs amaçlı yetiştirilen çalılıkların arasında gizlendiği Kuzey Amerika'da bulunabilir. Lakin bu tüylü küçük yaratık göründüğü kadar masum değildir. Sırtındaki tüyler tırtılın derisinde bulunan toksik bezlerle bağlantılıdır. Bu tüylere uzanıp dokunacak kadar meraklı biriyseniz elinizin derisi anında pembeleşir, derinizde ise yanma ve kaşıntı yaşarsınız. Bu his arı sokmasına benzer. Yani bu tırtıla sakın dokunmayın. Ancak bu tırtıl tarafından sokulacak olursanız derinizin üstünde kalan tüyleri gidermek için batan iğneleri anında suyun altına tutmanız gerektiğini unutmayın. Bu sayede iğnelerin izi azalır ve bir hafta içinde kaybolur. Mermi karıncası tüm karınca türlerinin en büyüğüdür. Ancak en büyük karınca türü olmasına rağmen ufak bir madeni paradan daha fazla büyük değildir. Mermi karıncası çoğunlukla Nikaragua ve Paraguay gibi ülkelerdeki yağmur ormanlarının derinlerinde bulunur. Boyutu küçük olabilir ama bu böcek kocaman ısırır. Mermi karıncasının ısırığı bir yaban arısı veya normal bir arının sokmasından otuz kat daha acı vericidir. Isırıldıktan sonra bütün bir gün rahatsızlık verdiği için yerli halk bu küçük böceğe yirmi dört saat karıncası der. Hoş olmayan hissine rağmen mermi karıncasının ısırığı çok tehlikeli değildir ve çoğu durumda yaklaşık bir hafta içinde iyileşir. Bu karıncaların güçlü ısırığından sakınmanızı kolaylaştırabilecek tuhaf bir alışkanlığı vardır. Mermi karıncaları yırtıcıları kendisinden uzaklaştırmak için havaya yoğun ve iğrenç bir koku yayar. Yani bir gün kendinizi yağmur ormanlarında yürüyüş yaparken bulursanız ve bir anda yoğun, hoş olmayan bir koku almaya başlarsanız, üzgünüm, bu bir mermi karıncasıyla karşılaştınız demektir. Siyah korsan böceği daha ince, kanatsız ve sırtında ilginç çizgilerden oluşan şekilleri olması dışında sıradan hamam böceğine benzer. Görüntüsü ve adı sevimli olsa da bu böceklerin sevimlilikle uzaktan yakından alakası yoktur. Siyah korsan böceği genel olarak Amerika'nın daha sıcak olan güney eyaletlerinde bulunur ve bu sinir bozucu küçük şeyler yatakların altıyla küçük çatlakların ve mobilyaların içi gibi her türlü yere saklanır. Yalnızca geceleri ortaya çıktıkları için bu böceklere vampir böceği lakabı takılmıştır. Isırığı çok acı verici olmasa da inanılmaz derecede tehlikeli olabilir. İnsanların bu böceğin tükürüğüne alerjik olması yaygın bir durumdur. Böyle bir durumun söz konusu olduğu bir vakada ise böceğin ısırığı derinin inanılmaz derecede kaşınmasına neden olur. Bunun yanı sıra bu böcekler çoğu insanda kötü etkileri olan tehlikeli bir parazit taşır. Yani sizi bir korsan böceği ısırırsa mümkün olan en kısa sürede bir doktora görünmeyi ihmal etmeyin. Japon eşek arısı dünyadaki en büyük eşek arısı türüdür. Japon eşek arısının gövdesinde sarı ve siyah çizgiler bulunur. Boyutları ve şekilleri bu arıları diğer arılardan ve yaban arılarından ayırır. Japon eşek arısı bombus arılarından çok daha iri ve incedir. Yaban arılarındansa çok daha uzundur. Adlarından anlaşılacağı üzere bu eşek arıları tabii ki Japonya'da yaşar ve üye sayısı yedi yüze ulaşan koloniler halinde seyahat eder.
Japon eşek arısının soktuğu insanlar ısırığın etkisini kor halindeki bir şişin deriye batmasına benzetirler. Eğer bu böceklerin biri tarafından sokulacak kadar şanssız biriyseniz derhal bir ambulans çağırın ve ambulansın olduğunuz yere gelmesini beklerken sokulan yeri soğuk suyla yıkayın. Karadul örümceği hayvanlar aleminin bilinen en tehlikeli böceklerinden biridir. Kabaca bir ataş büyüklüğünde olan örümceğin karnında bulunan kum saati şeklindeki kırmızı işaret onun diğer türlerden ayırt edilmesini kolaylaştırır. Bu böcekler genellikle yalnız seyahat eder ve çoğu zaman sıcak iklimi olan bölgelerde, bodrum veya garaj gibi karanlık barınaklarda bulunur. Karadul, Kuzey Amerika'da bulunan en zehirli örümcek olarak kabul edilir. Zehri bir çıngıraklı yılanın zehrinden on beş kat daha güçlüdür. Garip bir şekilde karadulun ısırığı pek acı verici değildir ve daha ziyade bir iğne batması gibi hissettirir. Ancak insanı inanılmaz derecede hastalandırabilir. Evinizin bodrumunda bir karadula rastlarsanız onu hiç rahatsız etmeyin. Çünkü bu böcekler sadece kızdırıldıklarında ısırır. Eğer oldu da ısırılırsanız hemen acil yardım çağırın. Sağlık uzmanları size ısırığın semptomlarını azaltan bir karadul panzehiri enjekte edecektir. Sarı ceketli yaban arısı dünyanın her yerinde bulunabilen tehlikeli bir yaban arısı türüdür. İsmini gövdesinde bulunan kendine özgü sarı ve siyah desenlerinden almıştır. Gövdesindeki sarı renk normal bir yaban arısınınkinden çok daha parlaktır ve çarpıcı neon efektine sahiptir. Sarı yaban arıları büyük koloniler halinde yaşar ve yuvalarını ağaçlara, çalılıklara ve hatta yer altına yapar. Bir sarı yaban arısı yuvasına rastlarsanız oradan yavaşça uzaklaşın ve arıları tehdit etmemeye veya kızdırmamaya dikkat edin. Çünkü sarı yaban arısının sokması hiç de keyifli bir deneyim değildir. Çoğu insanın yengeç ve diğer kabuklularla akraba olduğunu düşünmesine rağmen akrepler aslında bir böcek türüdür. Daha da net olacak olursak bir eklem bacaklı türüdür diyebiliriz. Buysa onların örümceklerle yakından ilişkili olduğu anlamına gelir. Akrepler çöl gibi sıcak ve kuru iklimleri olan yerlerde yaşar. Bu canlılar genellikle geceleri ortaya çıkar. Hedefini gördüğü anda soktuğu bilinen yırtıcı canlılardandır. Akrep sokması yaban arısı sokmasına benzerdir. Ancak çok daha tehlikeli olabilir. Akrep sokması nabzı hızlandırarak nefes alma güçlüğüne sebep olabilir. Eğer sizi bir akrep sokarsa hemen yarayı yıkayın ve akrep zehrine tedavi uygulayabilecek bir sağlık uzmanı ile görüşün. Dünyada yaklaşık üç yüz farklı ateş karıncası türü bulunuyor ve tüm türlerin ısırığı aynı derecede güçlü. Büyük koloniler halinde seyahat eden bu böceklerin gövdesi neredeyse kırmızıya çalan açık kahverengi renktedir. Ateş karıncaları en çok Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunur ve yiyecek içeceklere özel bir ilgi duyar. Yani tıpkı yeğenlerim gibi davet edilmedikleri birçok pikniğe katılırlar. Ateş karıncalarının ısırığı inanılmaz derecede kaşındırır fakat çok tehlikeli değildir. Isırılan yeri biraz soğuk su altında tutmak kaşıntıyı azaltır. Çoğu durumda da ısırığın bir hafta kadar sonra kaybolması beklenir. Eğer vücudunuz kaşıntıdan daha şiddetli bir reaksiyon gösteriyorsa derhal doktorunuzla görüşün.
Bal arıları en sevilen böcek türlerinin başında gelir. Çiçeklerimize polen taşırlar, yememiz için bal yaparlar ve genellikle insanları rahatsız etmezler. Bal arıları büyük koloniler halinde yaşayan sosyal böceklerdir. Şaşırtıcı bir şekilde sıradan bir bal arısının sokması, özellikle yaşlılar olmak üzere bazı insanlar için son derece tehlikeli olabilir. Eğer bir bal arısı sizi sokarsa, derinize batan iğneyi hemen çıkartın. Etkilenen bölgeyi sabun ve suyla yıkayın. Normal koşullar altında sokmanın etkisinin bir hafta içinde iyileşmesi gerekir. Eğer durumunuz daha ağırsa derhal bir sağlık uzmanına başvurun. Tarantula şahini yaban arısı, has rengindeki güzel kanatları ve sarı antenleriyle uzun ince böceklerdir. Genellikle Asya, Amerika ve Afrika'daki yağmur ormanlarında bulunurlar. Yalnız yaşamayı severler ve yuvalarını toprağa kazarak yaparlar. Bir tarantula şahini yaban arısıyla karşılaşırsanız çok yavaş hareket etmeye çalışın. Bu böcekler sadece tehdit algıladıklarında saldırır. Tarantula şahini yaban arısının dünyanın en çok acı veren iğnelerinden birine sahip olduğu düşünülüyor. Tarantula şahini yaban arısının iğnesinin acısı inanılmaz derecede yoğundur ve üç ila dört dakika kadar sürer. Bu süre geçtikten sonra soktuğu yer acil bakım gerektirmez ve normalde kendi kendine iyileşir. Savaşçı yaban arısı tuhaf bir türdür. Diğer yaban arılarının aksine savaşçı yaban arısının gövdesinde çizgiler bulunmaz. Bunun yerine gövdesi tamamen siyahtır. Hatta o kadar siyahtır ki rengi neredeyse maviye çalar. Oho, ninja gibi. Bazı insanlar bu böceklere davul çalan yaban arısı der. Bir yabancı yaklaşacak olursa bu yaban arıları bandodaki davulcular gibi senkronize bir şekilde kanatlarını çırpar. Savaşçı yaban arıları sıcak olan iklimleri tercih eder ve Güney Amerika'nın tropikal yağmur ormanlarında bulunur. Tüm yaban arısı türleri arasında savaşçı yaban arısının iğnesi en acı verici olandır. İğnesi herhangi bir acil tıbbi yardım gerektirmez ve bir hafta içinde iyileşir. Dev Amazon kırkayağını Güney Amerika ve Karayiplerin tropikal iklimli ortamlarında gezinirken bulabilirsiniz. Belirgin kırmızı rengi olan bu tür dünyadaki en büyük kırkayak türüdür ve uzunluğu otuz santimetreye kadar ulaşabilir. Evet, yüz tane bacağı olan otuz santimetrelik bir böcek. E cidden çok korkunç. Dev kırkayak diğer böcekler ve daha küçük hayvanlar için tehlike oluşturan bir zehre sahiptir. Ancak bu zehir insanlar için herhangi bir risk oluşturmaz. Buna rağmen ısırığı yine de can sıkıcıdır ve yanma hissine sebep olur. Bu böceklerin biri tarafından ısırılacak olursanız belirtilerin birkaç saatten birkaç güne kadar sürebileceğini bilseniz iyi olur. Vücudunuzda daha ciddi bir reaksiyon oluşması durumundaysa ne yapacağınızı biliyorsunuz. Derhal bir doktora görünün.